Hiçbir yetim çocuğun gözyaşlarının koca bir ümmeti ağlatabileceğini düşündünüz mü? Bayram günü herkes sevinç içindeyken bir köşede sessizce ağlayan bir çocuğun hayatı, insanlığın en büyük merhamet örneklerinden biriyle değişiyor. Bu hikaye, yetimliğin acısını bizzat yaşamış bir peygamberin, bir çocuğun kaderine nasıl baba olduğunu anlatıyor. Dinlerken kalbinize hakim olamayabilirsiniz. Bir Ramazan bayramı günü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkarak camiye gidiyordu. Yolda bayram neşesi içinde cıvıl cıvıl, o yaşayan çocuklar araslar, hepsi bayramlık en yeni elbiselerini giymiş. Coşkun bir sevinç içinde oradan oraya koşuyorlardı. Fakat içlerinde bir çocuk eski ve yırtık elbiseleri içinde bir köşeye çekilmiş üzgün bakışlarla arkadaşlarına bakıyor ve zaman zaman gözyaşlarını tutamayarak ağlıyor. Ve bu gözü yaşlı çocuğun hali Haz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çok dokunur. Hemen çocuğa yaklaşarak ona şefkatle sorar mı? Arkadaşlarına oynamıyor burada oturmuş. Ağlıyorsun çocuk. Karşısındaki güler yüzlü, nur saçan kişinin iki cihan güneşi, Haz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bilmiyordur. Çocuk üzgün bakışlarla şöyle der: babam falan. Savaşta peygamberin yanı başında şehit düştü, kocası ölünce annem başka birisiyle evlendi. Üvey babam, öz babamdan bana miras kalan madamı yedikten sonra beni sokaklara attı. Şimdi günlerden biri aç ve susuz dolaşıyorum. Yatacak bir yerinde olmadığı için geceleri sokak köşelerinde geçiriyor selam. Bugün Ramazan bayramı, bütün çocuklar en güzel bayramlıklarını giymiş oynuyorlar. Ne aç ve susuz sokaklarda dolaşmanın ıstırabını biliyorlar ve ne de geceyi içinde rahat rahat uyuyup geçirecek bir yatağa sahip olmanın, sokak başlarında uyrukluya uykuya sabahlamanın çilesinden haberleri var, ana babadan mahrum çaresiz bir yetim kalmanın acısını da tatmış değillerdir. Şimdi bu çocukları oyun oynarken görünce babanın şehit düşerek ölmesi ve ondan sonra birbiri ardınca başıma gelen acı felaketler sonunda düştüm. Şu perişan durumu hatırladım da gözyaşlarımı tutamadım. Bu yetim, çocuğun anlattıkları, kendisi de yetim olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüreğini yakmıştı. O çocuğun şefkatle elinden tuttu ve sevgiyle saçlarını okşayarak ona şöyle dedi: Yavrum benim sana baba Ayşe'nin, anne Ali'nin amca Hasan'la, Hüseyin'in erkek kardeş vefatı anında kız kardeşi olmasını ister misin? Yetim çocuk tatlı dille hatırını soran nur yüzlü adamın Hz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu anlayarak çektiği sıkıntıların son bulmak üzere olduğunu sezer ve nasıl istenen ey Allah'ın Resulü diye sevinçli bir cevap verir. Efendimiz aleyhisselam yetim çocuğun elinden tutarak evine götürür. Allah Hazreti Ayşe validemiz de çocuğu öz ana şefkatiyle bağrına bastıktan sonra onu yıkar giydirir ve saçlarını tarar, karnını da iyice doyurduktan sonra çocuk hemen birkaç saat önce yanı başlarında pejmürde kıyafetiyle ağladığı arkadaşlarının arasına koşar. Çocuklar onu hemen tanırlar. Durumundaki büyük değişikliği hayret edip ona sorarlar. Birkaç saat önce şurada eski elbiseler içinde ağlıyordu. Bu kadar kısa zamanda nasıl bu kadar güzel elbiselerin oldu ve birden de neşeli bir havaya büründü. Müdemme çocuk büyük bir sevinç içinde onlara şöyle der. Nasıl sevilmem, ben kimsesiz bir yetim. Fakat şimdi Hz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir babam, Hz Ayşe gibi bir annem, Hz ne gibi bir amcam, Hz Hasan Hüseyin ve Fatıma gibi kardeşlerim var, günlerden beri açtım. Şimdi karnım tok ve üzerinde bayramlık elbiselerim var. Bütün sıkıntıların son buldu. Ben sevinmeyin de kim sevinsin çocuklar? Birkaç saat önce onlara hasreti gözlerle bakıp ağlayan yetim yavrunun Hz Peygamber'in yanına evlatla alındığını anlarlar. Ve mutluluktan havalara uçan arkadaşlarını biraz da kıskanarak hep birazdan şöyle derler. Keşke bizim de babalarımız o savaşta şehit düşseler de bizi de Hz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlatlığa saati. Bu Efendimiz aleyhisselam fani hayata gözlerini yumunca uzun yıllar onun yanında eşsiz bir baba şefkatinin sıcağını duyan bu şehit çocuğu çok üzülür ve şöyle haykırır. Ben asıl bugün kimsesiz bir yetim kaldım. Şehit oğlunun bu yürekleri parçalayan feryadı orada bulunan bütün Müslümanları iyice hüzünlendirir ve gözyaşları sel olur akar. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem den sonra onun en yakın arkadaşı olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an onu yanına alır burcu. Cenab-ı Hak cümlemizi her fırsatta yoksullara, yetimlere ve kimsesizlere yardım elini uzatarak onları sevindiren iyiliksever müminlerden eylesin. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, bir yetimin gözyaşında kendinizden bir parça bulduysanız, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bize şunu yazın. Bu hikayede sizi en çok etkileyen kısım hangisiydi?
Yorumlarınızı tek tek okuyoruz. Bir sonraki videoda yine kalplere dokunan, ibret dolu ve ders veren bir hikayeyle buluşmak istiyorsanız, zili açarak bildirimleri aktif hale getirin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.